Yerebatan Sarnıcı Müzesi en önemli kültür varlıkların başında geliyor. Doğu Roma İmparatoru Justinian tarafından yaptırıldı. Bu büyük yeraltı sarnıcı suyun içinden yükselen ve sayısız gibi görülen mermer sütunlar sebebiyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak isimlendirilmiş. seksen bin ton su depolama kapasitesiyle şehrin en büyük kapalı sarnıcıdır. Yerebatan Sarnıcı haftanın her günü dokuz on dokuz saatler arasında ziyarete açık. Yerli ziyaretçi ücreti elli lira. Galata Kulesi Cenevizliler tarafından Galata surlarının bir parçası olarak inşa edildi. Osmanlı döneminde bir süre zindan olarak kullanıldıktan sonra yangın gözetleme kulesine çevrildi. bin dokuz yüz altmışlı yıllara gelindiğinde bir hayli harap durumda olan kule restore edilerek ziyarete açıldı. Kule UNESCO'nun geçici miras listesinde yer alıyor. Galata Kulesi için giriş ücreti yüz yetmiş beş T L. İstanbul Arkeoloji Müzeleri üç ana birimden oluşan bir müze kompleksidir. Arkeoloji Müzesi, Eski Şark Eserleri Müzesi ve Çinili Köşk Müzesi. İstanbul Arkeoloji Müzelerinin koleksiyonlarında imparatorluk topraklarından getirilen çeşitli kültürlere ait bir milyona yakın eser bulunmaktadır. İstanbul Arkeolojileri Müzeleri kompleksi içerisinde en eski yapı Çinili Köşk'tür. Şu anda Türk çini ve seramik örneklerinin sergilendiği Çinili Köşk Müzesi, İstanbul'daki Osmanlı dönemi sivil mimari örneklerinin en eskilerindendir. Arkeoloji Müzesi ise dönem için dünyada müze binası olarak inşa edilmiş ender yapılardan biri olarak öne çıkıyor. Giriş ücreti yüz T L. Ayasofya Camii dünya mimarlık tarihinde önemli bir yere sahiptir. Her yıl yerli ve yabancı turistler tarafından ziyaretçi akınına uğrayan önemli bir merkezdir. Tarihi boyunca kilise, müze ve cami olarak kullanılmıştır. Ayasofya müze halindeyken girişte ziyaretçilerden ücret talep ediliyordu. Müze statüsünden çıkarılıp cami olarak ibadete açılmasıyla birlikte artık girişler ücretsizdir. Aynı lokasyonda üç kez inşa edilmiştir. bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet bu yapıyı camiye dönüştürüyor. Müzeye geçiş dönemi ise bin dokuz yüz otuz dört yılında yaşanıyor. Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren otuz birinci Padişah Sultan Abdülmecid'e kadar yaklaşık dört yüz yıl süreyle imparatorluğun idare, eğitim ve sanat merkezi, padişahların da evi olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dört yılında müze haline getirilen Topkapı Sarayı, Cumhuriyet'in ilk müzesi olma özelliğini taşır. Giriş ücreti yüz otuz T L.